Girelim mi hazır? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kur'an'ı şüphesiz biz indirdik, onun muhafızı biziz buyuran Rabbimize hamdolsun. Meselüllezî yakra'ul Kur'âne ve huve hafizun lehu ma'as seferatil kiram. Kur'an'ı ezberleyip okuyan kimseler Allah'ın şerefli melekleriyle sürekli beraberdir buyuran ve Mevlid-i Nebisi'nin seneyi devriyesini idrak ettiğimiz sevgili Peygamberimize sonsuz salat ve selam olsun. Hepiniz hafızsınız. Hafız olmak çok önemli ama hafız kalmak ondan daha da önemli. En büyük kazanımınız hafız kalmanız olacak. Sevgili yavrularım, hafız kalabilmeniz, Kur'an eğitim merkezlerinde bununla ilgili hocalarımız size yardımcı olacak, size destek olacak. Onun için Kur'an eğitim merkezlerimizin, Diyanet Akademimizin birlikte kanunlaştı. Kanunlaşmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ülkemiz için, devletimiz için çok büyük, büyük bir kazanım oldu. Şimdi dört yerde açtık ama birkaç sene içerisinde ülkemizde yirmi yerde açılacak inşallah. Kur'an eğitim merkezlerimizde İslami ilimleri daha güzel bir şekilde dört yıl boyunca tahsil edeceksiniz. İmam Hatip liselerinde de sosyal dersleri yine oranın müfredatına uygun olarak diğer dersleri okuyacaksınız. Yani Kur'an eğitim merkezlerinde olmayan arkadaşlarınıza göre bir farkınız olacak.
Çünkü sizler sizlere dört yıl boyunca vermiş olduğumuz emeğin karşılığını ileride almak için gittiğiniz okullarda, ilahiyat fakültelerinde sizlerin daha iyi yetişmesi için hep desteğimiz sizinle olacak. Burslarımızla, diğer imkanlarımızla, yurt imkanlarımızla sizi her ortamda destekleyeceğiz inşallah. Kur'an eğitim merkezlerimizin açılışı münasebetiyle sizlere başarılar diliyorum. Öğretmenlerinize başarılar diliyorum. Kur'an eğitim merkezlerimizi her zaman destekleyen Diyanet İşleri Başkanlığımıza zaten bizim bünyemizde ve Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.